İstanbul'da düzenlenen mobilya fuarında bu kez de bir sandalye firmasına misafir olduk. Bir röportaj yaptık. Sandalyeye bakalım ne tür artı değer katmışlar.
Caris Sandalye 1997 yılında Sayın Şenol Çalgıcı tarafından kuruldu. İstanbul Arnavutköy'de 12.000 metrekare üretim alanıyla faaliyet gösteren firma, sandalyenin birçok çeşidini üretirken berjer, kanepe, bar taburesi, sedir, monoblok, ofis koltukları da üretmektedir. Firma bugün itibariyle İstanbul, Bursa, Afyon, İzmit başta olmak üzere 8 şubeyle faaliyetine devam ediyor. Dünyanın birçok ülkesine ihracat gerçekleştiren firma, Türkiye ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor.
1998 senesinde Bayrampaşa'da 500 metrekare alan içerisinde ufak bir üretimimiz olup 2000 senelerinde Arnavutköy Haraçköy'ünde 15 metrekare alan içerisinde üretim yapmaktayız. Ürün çeşidimiz sandalye, masa, kanepe, masa ayakları, tablolar, her şeyi kendi bünyemiz altında yapıyoruz. Deri kesimlerimiz olsun, ağaç kesimlerimiz olsun hep fabrikasyonda kendi bünyemizde yapmaktayız. Fabrikamıza gelen üretimdeki ağaçlar, profiller ham olarak gelip bir sandalye olarak çıkmaktadır. Dünyanın birçok ülkesine ihracat yapmaktayız. Dünyanın bazı yerlerinde mağazalarımız bulunmaktadır. Ürünlerimizin kalitesi olsun, ilgi büyük oluyor. Modeller olsun, modellerin tasarımları olsun, kalite olsun, bütün müşterimizin ilgisini çekiyor. O yüzden müşteriler de buraya ilgiyle bakıyor. Müşterilerimizin çoğunluğu otel, kafe, restoran, hastane, okul gibi yerlerden oluşmaktadır. Bütün projelere cevap vermekteyiz. Bütün projelerde yer almak zorundayız. Yeniliklerimiz plastik üzerine şu an yoğunlaşmaktayız. Büyük bir tesisin ek olarak plastik enjeksiyonumuzu yetiştirdik. Üretimimize plastikle devam etmekteyiz. Kalitenizden ödün vermeyin.
Yükselen Değerler programında bu kez de Kayseri'de faaliyet gösteren bir firmaya misafir oluyoruz. Haberimizi birlikte izliyoruz.
Neon Mobilya 1994 yılında kuruldu. Firmanın gelişim sürecini Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Vezir Yılmaz'dan dinliyoruz.
Biz bir aile şirketiyiz. 1995'te kardeşlerimle beraber 200 metre bir atölyede üretime başladık. Tabii ki bu bizim işimiz yani. Biz bunun çıraklığından başladık yani. Hamdolsun 200 metre 1000 metreye çıktı, 2000 metreye çıktı derken şu anda 12.000 metre kapalı alanda çalışıyoruz. Ürün çeşidimiz daha önce panel grubu olarak başladık. Şu anda koltuk var. Yumuşak grup dediğimiz çok modern, işte gördüğünüz gibi modern koltuklar yapıyoruz. Artı yatak ve baza ihtiyacı vardı, talep vardı. Yatak ve bazaya da girdik. Şu anda konsepti tamamen tamamladık. Türkiye işte İstanbul fuarı şu anda dünyanın en etkili 3 fuarından biri derken bu ister istemez ihracata açık olduğumuzu gösteriyor. Şu anda 22 ülke ihracatımız var. Bu fuarda biraz daha üzerine ekledik.
Yükselen Değerler programında bu kez de bebek odası üretiminde faaliyet gösteren bir firmaya fuarda misafir olduk.
Artık teknoloji o kadar gelişti ki bebek mobilyalarında kanserojen madde içermeyen ürünler bulmak mümkün. Aymini Bebek tasarımları Anne Bebek Fuarı'nda düzenlenen ödül töreninde ödüle hak kazandı.
Evet, ürünümüz 500 tüketici arasından en çok beğeni kazanan ürün oldu. Burada tüm beğenen arkadaşlarımıza tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Bebek Tasarımları İstanbul firması olup 2006'dan beri faaliyet gösteren bir firmadır. Kendimizi giderek geliştiren, ürünlerimize her sene kaliteyi katan ve gelişmekte olan bir firmayız. Büyüyen bir firmayız inşallah.
Bebek tasarımlarındaki hedeflerimiz daha çok iç piyasada yaygın bir durumdayız. Bu büyük şehirlerde biraz daha farklı şeylerimiz, sunumlarımız oluyor. Bunun için yurt dışı da tabii bu arada çalışmalarımız oluyor. İşte bunun yanında yurt dışları işte biraz daha Orta Doğu ülkelerinden yola çıkarak işte Tunus'tur, Fas'tır, Irak'tır, İran'dır. Bu gibi ülkelerde biraz daha yaygınlaşmak istiyoruz. Azerbaycan'da gibi bu durumlarda.
Tekstillerimiz %100 pamuktur. İşte bunlara dikkat etmesi lazım.
Değerli izleyenler, şimdi de fuarda Kayserili bir mobilya üreticisine misafir olduk. Haberimizi birlikte izliyoruz.
1987 yılında kurulan Lacivert, Türkiye ekonomisi ve istihdama katkı sağlamaya devam ediyor. Genç yaşam üniteleri, bebek yaşam üniteleri, gece yaşam üniteleri, baza, vestiyer, masa, sandalye grupları ve diğer ürünlerini 30 bin metrekare alanda üreten firma istihdama da katkı sağlıyor.
Sen misin? Ha? Vekaleten almış efendim. Gel müşteri geldi, geldi. Nasıl işler, iyi mi?
Şurayı biraz açabilirim.
İyi sen
Ön açık.
1987 yılında kurulan bir firma. Bugün 29 yıllık tecrübemizle Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde 52 bin metrekaresi açık, 20 bin metrekaresi kapalı tesisimizde kanserojen madde içermeyen E1 sağlık sertifikalı, özgün tasarımlı ve her ihtiyaca cevap veren ürünler üretiyoruz. Ürünlerimizi dünyanın 20 ayrı ülkesinde, Türkiye'de de 1000'e aşkın satış noktasında nihai tüketicilerin beğenisine sunuyoruz. Bizi insanların tercih ettikleri için de çok teşekkür ediyoruz.
Bu bölümün de sonuna geldik. Kamera arkasında Merve var. Teşekkür ediyoruz ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.